Invade gidiyoruz, hadi bakalım. Runaan'lı Braum A D C. Runaan'lı Braum jungle çok güzel olur ya. Pıt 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 döner valla. Invade zamanı. Korkmaz. Never hide. C R D Crazy Gamer. Hashtag ezik. Kılıç Bey.
Keep your guns out.
Solker bin dokuz yüz beş.
Draw.
Hadi bakayım. Nickleri de okuduk.
One of us finds peace.
Ulan wardlu mu değil mi? Bir G'ye basayım dedim. Tamam, buradan çıkmaz gibi bir şeyler arkadaşlar. S C yazdırmalı. Onlardan mı? Aman aman Niko.
If you can't run from it, you might as well shoot it.
Nikom. Oğlum. Sakin ol champ. Buraya bir yürüyecek bir delikanlı yok. Ama Braum tabi level bir güç.
You one of them?
Aman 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 aman.
Kill them safe. Looking fresh.
Hadi geçmiş olsun çocuklar. Kendinize çok iyi. Oğlum Braum'umuz var bizim, manyaklar.
Not too many times ahead.
Tabii ki yürüyeceğiz. Onu halledin. Onu da halledeceğiz. Hemen önce stun yesin be. Haydi geçmiş olsun çocuklar. Braum'unuz varsa level bir yürüyorsunuz.
They never retire to die.
Bam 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 patlatıyorsunuz. Çok güçlü abi Braum'un level biri. Çok güçlü, çok.
Fancy work.
Gidiyorsun invade'e. Hop. Topladın, geçmiş olsun. Ya ilk şunu Ezreal sandım. Neeko'ymuş. Dedim e açar kaçar belki falan. C R D Crazy Gamer çıktı. Bende dash yok tabi arkadaşlar. Dash olsa pıt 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 tırık tık tık yapardım. O yasaklı komboyla skoru alırdık. Kalkanını alıyoruz. seksen beş vuruyoruz şu an. Şu an Braum pasifine ben oynarım. Güzel. Böyle seksen sekiz seksen sekiz dayak yiyor, haberi yok. Biz de vururuz yani. Herkes
You thought you were the knee triggers.
tık. Mesela o tarz arkadaşlar. O şekil. Şimdi biraz daha dikkatli gidelim. Yani komboyu yanlış yaptım. Ona rağmen kill aldık. Rampage olduk. Ne bu ya? Kostümsüz Lucian daha mı çok vuruyor acaba?
A sentinel's got
Bir de şey varmış arkadaşlar. Onu gördünüz mü bilmiyorum. Mesela Ashe Lucian yapıyorsun. Ashe sürekli slow atıyor ya. Lucian'ın bu yeni gelen pasifini tetikliyormuş.
I've missed this life.
Bize karşı yapmışlardı. Ben onu orada öğrendim. Ashe sürekli slow atıyor. Lucian'a var ya, artık yeni etkiler geldi bak. Bak rakip şampiyon işte immobilize edildiğinde Ashe mesela düz vuruyor. Bizim birden overcharge oluyor silahlar. Tak tak fazladan büyü hasarı vuruyor. Gördünüz mü? Çok şekil bir şey yani bu. O yüzden Ashe support Lucian'ın yanında bence troll değil, ciddiyim.
Always something just in case.
Yapılır yani.
Evet evet rakibin hareket kısıtlamasına girerse fazla vuruyorsun. Ashe sürekli rakibi slowladığı için hareket kısıtlamasına giriyor.
Always
O yüzden sürekli fazla vuruyorsun. Taliyah geliyor. Buraya oynayalım. Oo. Janna'ya ya. Janna'ya.
liar.
Heal attı. Ona rağmen tabi canı yirmi iki gördüğünüz gibi. İyi kaçtı bizden. Ölmez Q'ma hesapladım.
Seems so much death I don't even notice it anymore.
Biz gank yiyoruz. Buna bakalım. Pushladıktan sonra. Oğlum bunu gör lan artık. Şu örümcek patlasın. Haydi geç. Dominating. İşte bunu duymak için İngilizce oynuyoruz bu oyunu. İşte bunu duymak için bu oyunu İngilizce oynuyoruz abi.
Faith and
Dominating. Base'imizi atalım. Hızlıca. Gayet iyi çıktık.
I even know what's already dead.
Kraken'imiz bitti. Bir adet Counter Ward alıyoruz arkadaşlar.
Without this gun.
İngilizce oynuyorum tribe.
Slain.
Şöyle pıtı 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 cam burada da doluyor. Doldurup koştuk. Dominating olduk.
That isn't.
Hmm, şöyle kaçırmadan almak istedik farmlara. Aman aman. Hala kaçmadı hiçbiri. Kaçmadı. Bunu da vallahi kaçırmadık galiba. Tebrik ediyoruz kendimizi burada. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun?
I can save I can
Bak Burak'ın başı belada orada. Ve senin orada ne işin var? At canlı Q'nu. At şuna Q'nu bak. Ne yapıyor bunlar? Bak oto Q. Tık. Oha otoyu öldü ya. Basmayacağım arındır.
again. I dare you.
Nice. Herkes yukarıda.
What we had can still be.
Bizim kafa rahat arkadaşlar.
I know it.
An ally has been slain.
Aldık rününü. Flash atacak çocuk da. Bende flash yok. Şimdi o E atarsa ben bunu nasıl takip edeceğim? Onu düşünüyoruz. Yani slow yiyecek. E atsam yetişemez miyim? Yetişemem.
Something seems too good to be true.
Şuraya kontrol totemlesek.
Probably is.
Tutmadı. O bir tutsa belki şakalardık.
Cleansing fury.
Şöyle azıcık bir hasar attık. Güzel oldu bu arada bu. Çünkü iki level önündeyiz onun. Aynen. yüz yirmi dört, kırk bir, on sekiz. Hasar bak. Bir de Q attı.
Bravest thing I ever did was getting up this morning.
Şimdi base atalım.
Adro kanka X şampiyonuyla penta attım deseler asla inanmayacağın kadar imkansız gözüken şampiyon. Yani şu çarla penta atılmaz denen çarı bulmaya çalışıyoruz. Vallahi bak hadi. Destekleri düşünmek lazım burada. Taric atar. Atar abi. Off tank bir şey kassan atarsın.
An enemy has been slain.
Soraka'da A P kassan atarsın. Yuumi ile çok zor. Yani cidden imkansıza yakındır mesela Yuumi ile atmak. Zyra Mayra ile atarsın. Bramo dövüşçü kas mahvolmuş falan atarsın. Sona'ya full A P kas atarsın bu arada Sona ile Penta. Yani daha yüksek diğerlerinden oranı. Sürekli yetenekler döndüğü için A P kastığında ve hani iyi oynadığında penta atabilirsin. Ve imkansızı bulmaya çalışıyoruz. Mesela A P Jan'la da atar bence. Veya oğlum miskliklere bak. İğrenç ya. Niye öyle oldu? Neyse başka düşünelim. Destek kasma şartıyla. Ha. Destek kasma şartıyla. Vallahi o zaman Yuumi ya.
Legendary.
Legendary ise dominating der misin bana oyun lütfen? Legendary pek bizlik değil. Da Yuumi abi destek kasmak şartsa Yuumi ile atamazsın. Mümkün değil atamazsın.
An ally has been slain.
Hadi Zillion'la Million'la da git bir şekilde at, anladın mı? Q W Q yap. Ama nasıl atacaksın Yuumi ile?
Legendary.
Legendary sevmiyoruz. Dominating. Az daha vurduk. Yine yanlış combo attım. E Q'sunu ölürüm.
Legendary.
Hadi F F kanka çıkın bu oyundan. on beşte mi F F atacaksınız? Ne yapacaksınız? Beni sonraki oyuna sokun. Haydi kardeşim. Haydi. Aman aman.
An ally has been slain.
Ne bu?
Legendary.
Hatasız oynama challenge mı? Ne oluyor? Şimdi kulenin altına ulti atar belki. Şurada döneceğim o yüzden.
Sure can though.
Vallahi orayı iyi oynadık. Orayı iyi oynadık.
An ally has been slain.
Şimdi base'imizi tamamlayalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir tane ayakkabı.
An enemy has been slain.
Uzak görüşe geçemiyoruz. Daha sekiz level'ız.
Be stunned when I'm fury.
on iki kill'imiz var çünkü.
I never run out.
Tekrar devam. Bir dahaki el Xayah olabilir. Muhammed bakarız. Niye olmasın? Şu an bir burası açık değil mi? Herkes burada vallahi. Kick. Güzel. Ha ben burayı seviyorum ya.
An ally has been slain.
Aman dikkat.
Strange place.
Navori artı Shojin Lucian oğlum.
Beats the hell out of the Shadow Isles, though.
Hiç gerek yok o kadarına. Zaten kiti dönüyor karakterin. Şunu alalım be.
It's not the wraiths that haunt me.
Okey. Dominating demiyor artık abi. Legendary diyor artık. O kadar kill aldık ki Dominating.
An enemy has been slain.
It ends here.
Bak Legendary diyor.
Legendary.
I hold her. She feels cold.
Double kill.
Aa, olmaz o iş. Olmaz o iş. Ezreal.
An ally has been slain.
Sal beni. Bence bir dive operasyonu olabilir. Aynen öyle. Ben sırf dominating desin diye İngilizce oynuyorum.
Down.
One shot for those we lost.
Demiyor abi.
One for the love that
Mesela seçenek olsa ben Legendary demesin. Ben dominating desin isterim yani, anladın mı? Bana sormuyor. Legendary diyor. Oğlum ne oluyor? Taklaya geldik.
Shut down.
Vallahi büyük taklaya geldik arkadaşlar. T P yemişiz. Ah ulan. Ah ulan.
An ally has been slain.
Taklaya geldik. Çok büyük hem de. Neeko on level olmuş. Şaka mı? Ne ağır oğlum.
looks like
Neyse biz şu kuleyi alıp bir defolup mid'e gidelim arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Hep köşeye sıkışıyoruz. Aa evet. Öldüm çünkü şimdi tekrar altı kill alınca ne? Dominating diyecek. Öyle yapalım yine.
no place for feelings in this line of work.
Braum iyi oynuyor yalnız ha.
A full heart's an easy target.
Braum V P. Eline sağlık. Şimdi Navori bitti. Tehlike kapıda. Şurada mı lan Janna değilmiş.
Used to think nothing was colder than death.
Çok hızlı koştuğu için abi iyi kaçıyor.
Now I know different.
Can biçen de kasılabilirdi. Niye kasmadım acaba? Ben de bilmiyorum. Hani reis diyorum oğlum. Git yaz instasına.
My wife's eyes glow.
Your team has destroyed a turret.
I'm sure it's fine.
An ally has been slain.
Artık ölmeyelim takım. Lütfen. İşimiz zorlaşıyor çünkü böyle bizim.
Your turret has been destroyed.
İkisine de patlattık iki yüz elli iki yüz elli.
An enemy has been slain.
Oraya bir Q gelecek. Görmüyorlar burayı da. Şuradan girdiğimde görüyor.
I try to remember her the way she was. Maybe it's best I don't.
Base'ini bozduk. Şuraya atıyor. Flash aldık.
Your turret has been destroyed.
T F bize geliyor. Mana yok. Dınk dınk.
Shut down.
Oğlum o kadar T F'e kilitleneceğini bize el atsana. Braum.
Enemy double kill.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Enemy rampage.
Biraz sıkıntıya girdik şu an, fark ettiniz mi? Bir tık. Darlanma yaşıyoruz şu an. Dur bakalım. Hallederiz inşallah. Yok yok, Braum iyi oynuyor ya. Braum'un
The mist won't take me yet.
hakkı yenmez arkadaşlar. Braum iyi oyuncu.
How are you supposed to when the thing you mourn
An enemy has been slain.
Ama bizim takımın geri kalanı ıh, yok yani.
comes back?
Bir şekilde toplayacağız. Bir dakikacık Discord'a bakanze. Ulan büyü kaçırdım. Bir dakika.
Your team has destroyed a turret.
Tamam. Geldim.
Whatever's in the beyond, I hope it's better than this.
Heh. Ne yapacağız bu oyunu arkadaşlar peki? League of Legends'ta bu oyun nasıl kazanılır? Uzak görüş alarak. Doğru dedin. Doğru dedin. Mesela bota da gitmemiz lazım. Elise burada.
I've always fought the black mist. Never thought I'd be married to it.
Şunu şöyle bak, minimap'ten pinglemeye çalıştım beş gold gelsin diye, yapamadım. Eski yanıp mana veren Lucian. Oy. Bir şey diyeyim mi? Bu sezon fena olmayabilir he.
An enemy is unstoppable.
Nothing as painful as seeing something good go bad.
Da Crazy Gamer cidden açıyor oyunu. Harbi açıyor. Ne yapacağız onu bilmiyorum arkadaşlar.
Some call it magic. I call it fate.
Tamam.
Ashes and dust.
An enemy has been slain.
Helal. Kim biri bize geliyor. Bizde bir tehdit var şu an.
I'll sleep when they're good and dead.
Ve mana dayanmıyor. T F geliyor. Neeko geliyor.
Shut down.
İyi para aldık da şunu acil lütfen stun.
You have been slain. An ally has been slain.
Ama Elise bakıyor. Aha, aha örümceklerden yakalayacak.
An enemy has been slain.
Aferin.
Shut down.
Aferin lan Zed. İyi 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 yine iyi. Kötünün iyisi yani iyi.
Shut down.
Mana dayanmıyor. Biz bunu alalım. Niye elli dört kişi? İşte burada bak <laughs> anlatayım sana niye elli dört kişi var. YouTube'da yüz on bin takipçi var.
An ally has been slain.
Burada altı yüz kişi var. Burada bildirim altı yüz kişiye gidiyor. YouTube'da açsaydık yayını duyururduk. Daha çok kişi gelirdi. Burada sadece altı yüz insan var şu an bizden bildirim alan.
Killing spree.
Much.
Öyle düşün. Normalde YouTube'da açardım ben.
There's a right side and a wrong side to these guns.
Birkaç el atardık. Hadi Kick'e geçiyoruz deyip gelirdik. Aynen.
Don't want to be on the wrong side.
Hatta Discord'dan görüp geliyor çoğu. Evet, chat okunuyor. Burada şu an öyle bir artımız var yani. Bizim tayfa. Öyle düşün. Şakasız Neeko'yu dedim ki minyon buglandı herhalde, geri yürüyor.
When I kill them, they stay killed.
Hmm, T F falan bence buralarda, ben size söyleyeyim.
Yeah, I've got killed that.
Ama olur. Bunun yükü var. Alan Blue'nu. Alamadı. Rebot. Burak'ın kolu da verdi. Hadi bakalım. Yeni Runaan kırık olmuş. Yine bir A D C eşyası diğer şeylerde daha güçlü.
No sunshine where I go.
Yakıncılarda falan. Bilmiyorum, hoş değil bence ya.
People never really change.
Bayağı ölüyordu ya Ezreal tek ultiye.
Enemy rampage.
Zed de delirdi. Herkes delirdi şu an. Kimse güvende değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
An enemy has been slain.
T F de gitti bir yerlere.
An ally has been slain.
Kim bilir nereye gitti.
This ain't war.
Onu bir görsek iyiydi. İyiydi yani çocuk.
You have slain an enemy.
Tamam, sarıyı kullandı.
An ally has been slain. An enemy is unstoppable.
Oğlum T F yiyor bize.
Enemy double kill.
T F bizi yiyor arkadaşlar.
Aced.
Yani üst üçlümüz ağır kaybetmiş bak. Zed de hadi fena durmuyor da o da çok geride.
Neeko will keep your An enemy has been slain.
Dominik ve Kanoslamış lazım. Son Kai'Sa bunu kararmayla kasıyorlar çünkü Q auto atıyorsun ya, çok kolay kararma çalışıyor. Çok basit çalışıyor kararma. Yani. Ya şey çok garip. Shyvana falan bir kamptan şey oluyormuş arkadaşlar. Öfke kazanıyor. Sürekli Q, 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 Q. Basıyor.
Happiness is for other folks. Best I can hope for.
İnanılmaz oluyor. Try mesela sürekli E atıyor Navori alınca. üç kişi oto atak attığı için e, crit gittiğini düşün. Bir daha atıyor. Bir daha atıyor. Bir daha atıyor.
Shut down.
Olmamış yani. Klasik. Rito.
Both guns blazing.
Yani kuleyi almam çok daha mantıklı olsa da buraya bakacağım. Çünkü bunların sağ solu belli olmuyor. Bunlara güven de olmuyor. Şuradan bir
You stare into the mist, and the mist stares back.
Neeko'yu gördük. Yok gelme Neeko. Okey. Biz de dönelim.
Your turret has been destroyed.
Bende T F. Hadi bakalım.
An enemy has been slain.
Vallahi Elisa halletti. T F'i de tutmaya gidecek herhalde. Janna'mız da burada. Yok, Nautilus üç kişi atmıyor. Ben onu denedim. Olsaydı shorts'a koyacaktım. Ne, neyi denedim başka böyle olmuyor.
Everyone I shoot is her captor. Everyone I save is her.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel ucundan.
They never get tired of
Abi on beş level olmuş adam.
I face worse.
Bence bunlarla bak böyle mücadele edemeyiz.
An enemy has been slain.
Aferin. T F çok ne kadar böyle iğrenç tilt bir şey olmuş ya.
Your team has destroyed a
Dur bakalım.
Sentinel. Fancy word for someone with nothing to lose.
İki penta atarken iyiydi. Abi yok ya. Oynarken keyifli yani. Karşına gelince öyle olmuyor.
You can
Aferin. Kır abi şu görüşleri be. Heh. Bunu istiyorum. Ama nasıl alacağım?
No sunshine where I'm going.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Of, oto atak iptalini gördünüz mü? Duvara nasıl E'yi koydum. Tak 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 tak.
Killing spree.
Helal.
Shut down.
Years we lost. One for the love we back.
Elis'in cana bak. Dur bakalım. Ee, iki altı yüzde paramız olmuş. T F doğdu. O biraz üzebilir bize. Kule daha önemli.
Your team has destroyed a turret.
Tamam. Bir çıkalım. Bir çıkalım.
Right about now, my my own.
Alışveriş zamanı. Dominik almam mesela. O Neeko mu bunlardan biri değil.
We had still here. I know it.
Parayı üç K yaptık. Bir kanossamış falan iyi gider gibi arkadaşlar.
It ain't ever a sin to be careful.
Dur bakayım. Ve aynen ben de bombardıman alayım. Bende de range olsun. Çünkü T F çok uzaktan bir tık yapıyor. Sonra hoş olmuyor. Biz de mesafemizi koruyalım. Hadi bakalım. Dikkat.
Straight this. Beats the hell out of Shadow Clouds, though.
Dayan oğlum.
Killing spree.
Let's stay down. You go.
Double kill.
Yani daha ne yapalım diye düşündüğümüz dakikalardayız.
Shut down. An enemy has been slain.
Tuttu lan Burak'ım, helal olsun. Yok bu kadar yani. Ama Janna tabi hızlı biçer. Hadi Zed.
Shut down.
Öldü. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sonraki gün Smolder keşke gelse ama Smolder'ım açık değil. Smolder'ım ne yazık ki açık değil. Ama açık olsa oynamak ister miydim? Sonuna kadar oynamak isterdim. Çünkü seviyorum yani Smolder'ı. Baya. Neden olmasın?
Oh, someone's gonna pay for that.
Hadi bakalım.
Don't need triggers. Just
Nash alıyoruz. Aldık üç yüz gold. Dağ ejderi var. Rakip de ona koşacak. Orada hemen birini keser miyiz? Hmm. Smolder'ın farklı farklı build'leri var. Hepsini çektik yani. Şimdi bir hafta içinde tahminimce size iki üç tane Smolder videosu gelecek.
how are you supposed to grieve when the thing you mourn comes back?
Hepsine bakın. Kararınızı verirsiniz yani. Hepinize yetecek kadar güzel Smolder'larımız mevcut.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Shut down.
Nice. Ya seviyorum ya şu Lucian'ı. Bilmiyorum arkadaşlar. Ne bu ya? Bir rank bir istiyorum Lucian'da yani. Cidden çok hoşuma gidiyor. G G, B G. Maç bitti harbiden. Gidelim bitirelim. Yanlışlıkla rank üç olduk.
Your team has destroyed a turret.
Arda biliyor onu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ben üç diye hatırlıyorum. O zaman beyler Noxus'a vurun dediğimiz
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Double kill.
yirmi bire beş.
Your team has destroyed a turret.
Hadi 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 hadi.
Shut down.
Base de öldü.
Killing spree. Double kill. Shut down.
Yani. Flash'ım varmış. Niye atmadım ki? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi ben de bilmiyorum.
Ace.
Haydi sonraki oyuna. E C S, E K D A.
A summoner has disconnected.